Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Enes Küpe. Bugün sizlerle beraber eğitim seti 12. bölümle devam ediyoruz. Bugün sizlere tasarım kısmını anlatacağım. Tasarım kısmına basalım. Burada temalar var arkadaşlar. Buna basarak aşağı inebilirsiniz. Buna basarak yukarı çıkabilirsiniz. Bunlara basmak istemiyorsanız buradan hepsine genel olarak bakabilirsiniz arkadaşlar. Ne yaptım? Temalara göz atlayabilirsiniz arkadaşlar. Temalara göz atmak isterseniz daha fazla temalarla karşılaşabilirsiniz arkadaşlar. Geçerli temayı kaydet diyebilirsiniz arkadaşlar. Yani seçtiğiniz temayı kaydeder. Buradan bir tema seçelim o zaman. Bunu seçelim. Açıldı arkadaşlar. Çeşitlendirmeler kısmından buna basarsınız. Rengini falan değiştirir. Buna basarsınız sarı yapar. Buna basarsınız yeşil yapar. Buna basarsınız mavi yapar. Buradan istediğinizi seçebilirsiniz. Bence kırmızı kalsın gene. Hemen orijinalliği bozmamış oluruz. Buna basarsınız renkler, yazı tipleri, efektler, arka plan stilleri. Renkler kısmından burada özel renkler yapabilirsiniz. Ondan sonra buradan istediğinizi seçebilirsiniz bu şekilde. Yazı tiplerine bakalım. Yazı tiplerine burada istediğiniz yazı şeklini değiştirebilirsiniz. Buradan istediğinizi seçebilirsiniz. Sol tıklamanız yeterlidir arkadaşlar. Efektler kısmında geçiş kısmını ayarlamak için yansıtma, aşırı gölge, parlak, pardon rengini ayarlamak için. Bu da rengine parlak mı olsun, ondan sonra bu şekilde parlak mı olsun, aşırı gölge mi olsun, yansıma mı olsun, damar mı olsun, İstediğinizi buradan seçebilirsiniz arkadaşlar. Arka plan stilleri olarak. Arka plan olarak buradan bu kısmı siyah yapabilirsiniz. Bu şekilde gri tonlar yapabilirsiniz. Bembeyaz yapabilirsiniz arkadaşlar. Arka planı siz boyayarak biçimlendirebilirsiniz arkadaşlar. Buradan şuraya basarak yapabilirsiniz de arkadaşlar. Slide boyutunu buradan ayarlayabilirsiniz. Standart geniş ekran yapabilirsiniz. Arka planı biçimlendir diyebilirsiniz. Arka planı düz dolgu, gradyan dolgu. Dolguları buradan ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Burada dokular var arkadaşlar. Bu dokulara basarak buradan istediğinizi seçebilirsiniz arkadaşlar. Bence bozmayalım. Bence bu şekilde daha iyi. Buradan saydamlığı ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Buradan bembeyaz yapabilirsiniz saydamlığı arttırarak, ama bence saydamlığı arttırmayın arkadaşlar. Sola doğru kaydırabilirsiniz arkadaşlar. Mesela şu şekilde sola doğru kayabilir birazcık daha. Ondan sonra bunu sıfır yapalım. Sağ kaydırabilirsiniz. Yukarı doğru kaydırabilirsiniz. Altı aşağı doğru kayabilirsiniz. Tümünü uygula diyebilirsiniz de hepsini uygular. Buna da uygular. Neyse, bugünlük videomuz bu kadardı arkadaşlar. Tasarım kısmını anlattım sizlere. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.